Bilgisayarımızı kullanırken bazen monitörümüzün parlaklık seviyesini düşürmek veya yükseltmek isteyebiliriz. Bu tarz durumlarda eğer bir laptop cihaz kullanmıyorsanız, yani bir masaüstü cihazınız varsa, bu işlemi yapmak için monitörün yazılımına veya monitörün üzerindeki menü tuşlarına ihtiyacınız oluyor. Bu videoda sizlere monitörünüzün üstündeki kontrol paneline veya monitörünüzün yazılımına ihtiyaç duymadan aynı laptoplarda olduğu gibi kolay bir şekilde ekran parlaklığınızı kısıp açmaya yarayan bir program göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Ekranda görmüş olduğunuz linke giriş yapıyoruz. Dilerseniz Microsoft Store üzerinden, dilerseniz exe dosyası olarak indirebiliyoruz. Ben exe olarak indirmeyi tercih ettiğim için buradaki butona basıyorum ve programımız indi. Bunun üzerine çift tıklıyoruz ve yükleme işlemi başladı. Kurulum işlemi tamamlandı ve karşımıza böyle bir pencere geldi. Burada ekran parlaklığını ayarlayacağımız panelin sağ alt taraftaki simgeler arasında olduğunu gösteriyor. Buna kapat diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi buraya simge geldi. Eğer sizde simge bu şekilde kaybolursa buradaki ok işaretine basarak burayı genişletebilir ve buradaki simgeyi tıklayıp tekrar aktif edebilirsiniz. Buradaki simgeyi buraya sabitlemek isterseniz de bu simgeye mouse'unuzun sol tuşuyla basılı tutup şuraya sürükleyip bırakarak burada sabitlenmesini sağlayabilirsiniz. Bu simgeye mouse'umuzun sol tuşuyla tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir pencere açıldı. Bu pencerede kaç adet monitörünüz varsa o kadar sayıda kontrol bölümü geliyor. Bende iki tane monitör olduğu için iki tane geldi. Bu ikinci monitörüm, alttaki ise birinci monitörüm. Buradan istediğimiz seviyede parlaklığı ayarlayabiliyoruz. Ve yirmi seviyesine getirdim ve monitörümün parlaklığı düştü. Tekrar yüz yaptığımda ise eski haline dönüyor. Aynı şekilde diğer monitörüm için de aynı özellik geçerli. Dilerseniz buradaki ayarlar butonuna basarak buradan diğer bazı ayarları da değiştirebilirsiniz. Örneğin başlangıçta açılmasını buradan devre dışı bırakabilirsiniz. Normalde burada görmüş olduğunuz gibi en son ekran parlaklığına geri yükleme özelliği aktif. Dilerseniz bunu kapatıp sıfırdan yüzde yüz parlaklıkta başlamasını sağlayabilirsiniz. Burada dilerseniz alt tarafta bulunan ikonun şeklini değiştirebilirsiniz. Sol menüde bulunan monitör ayarları seçeneğine tıkladığınızda ise monitörlerinize dair detayları görebiliyorsunuz. Model, parlaklık seviyesi ve benzeri gibi detaylar burada mevcut. Biraz aşağı indiğinizde ise burada dilerseniz birden fazla monitörünüz varsa bir veya birden fazla monitörünüzü gizleyebilirsiniz program üzerinde. Mesela ben ikinci monitörümü aktif ettim. Buradan gelip tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi sadece birinci monitörüm görünüyor. Buradan tekrar bunu devre dışı bıraktığımda İkinci monitör de buraya gelmiş oldu. Hemen altında ise monitörlere isim verme şansınız mevcut. Mesela bu benim birinci monitörüm olduğu için buna ben birinci monitör yazayım. Diğerine ise ikinci monitör yazıyorum. Burada yeniden isimlendirmiş olduk. Buradan simgeye tıkladığımızda da birinci ve ikinci monitör şeklinde isimlendirmiş oldu. Ve böylelikle artık masaüstü bilgisayarlarımızda da aynı laptoplarda olduğu gibi kolay bir şekilde ekran parlaklığını azaltıp yükseltebileceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bana ücretsiz bir şekilde destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.